I'll text the casting director. Fucking actors. All
İyi günler, ben bir taksi istiyorum da. Eyvallah eyvallah. Sağ olasın, sağ ol. Hadi, hadi kapat lan. Heh. Evet, bugünün şanslısı da geldi abi. Hocam hoş geldin. Sen bir aşağı insene ya. Hı? İn aşağı. İn lan. Evet. Hadi bakayım. Bulsak bir çare. Ah onu istiyor gönül. Deli divane. Allah Allah. Faydasız nasihatler. Ne söylesem boşuna. Hadi bakayım. Hepinize merhaba gazoz severler. GTA 5'te taksicilik maceramızın ikinci bölümündeyiz. Emeğimizle aldığımız taksimiz ile her şey yolunda devam ediyor. Allah bismillah. Evet, hiçbir şey yolunda değil. Ne lan ne? Ne? Öyle mi çıkılır yola? He? Yola öyle mi çıkılır? Yola öyle mi çıkılır yola? Amına koyduğum yola öyle mi çıkılır? Davar seni. Seni davar seni. Neyse, ufak bir arabamız çizildi. Bu bizim müşteri almamıza tabii ki de engel değil. Müşteri ver bakayım hocam bana. Çok ufak bir. Görüyorsun çizik ya abi, çizik böyle. Böyle çizik. Anahtarla çizmişler gibi. Yani bu bizim müşteri almamıza asla sorun çıkarmaz. Yani müşteriyi bununla rahatlıkla alabiliriz. Bizim Ankara'da biliyorsunuz hurda arabayla bile müşteri alabilenler var. Bizim taksilerimiz öyle abi. Hepsi vuruk, kapısı olmayan taksi gördüm geçen gün, müşteri alıp gitti. Yani öyle taksilerde olabiliyor. Onun için bizimki hiç hasarlı değil. Lan yürüsene artık be. Gel hocam. Bak bu da korsan taksi kesin. Bizim müşterimize yanaştı da. Hocam dolaşma buralarda. Ne oldu lan? He? Alamadın mı müşteri? Ne oldu? Daha var seni. Evet, hoş geldin ablacığım. Böyle pardon abicim. <laughs> Hoş geldin. Böyle korsan taksicilere de taviz vermediğiniz için teşekkür ederim. Taviz. Taviz vermek. Yani neyse, ben bunun anlamını şu an açıklayamayacağım. Yani korsan taksiyi binmediğin için sana çok çok teşekkür ediyorum. Evet, korsan taksilere binmeyin. Onlar güvensizdir abi. Bizim kadar güvenli hiçbir taksi şirketi dedim. Hiçbir taksi taşıyamaz. En güvenli taşıyan taksi benim. Şöyle sana dur, kartımı da takdim edeyim. Buyur abi, bu benim kartım. Al al. Yo yo, korkma korkma. Silah şeklinde yaptırdık kartı biz. Onun üstünde yazıyor abi. Ben sevdiğim için silahları şey yaptık. Silah şehrinin şeklinde yaptırdık. Silah şehri. Şöyle gideceğiz abi, pardon yanlışlık oldu. Silah şeklinde kart bastırdık abi. Üstünde telefon numaram yazıyor benim. İstediğin zaman böyle canının istediği zaman beni arayabilirsin. Yani taksi istediği zaman, yanlış bir şey olmasın. Evet, öyle devam edelim. Allah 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 bu nasıl sevmek? Allah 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 bu nasıl görülmek? Dağlar dağlar Durduk durduk. Hiç sıkıntı yok. Bizim ABS, ESP, ESR, DBD, CBD hepsi devreye girdi ve güvenli bir şekilde durduk. Bak ABS her arabada var abicim ama CBD her arabada yok. Yani CBD de çok önemli bir fren sistemidir. Haberin olsun. CBD yani canım beni durdurur musun abi açılımı. Bu canım beni durdurur musun fren sistemi yani CBD çok önemli bir fren sistemidir. Yani fren anında fren pedalını balatalara canım beni durdurur musun sözüyle oluşan ekstra böyle biyone ışıklarıyla böyle atomla matomla hepsini karıştırıp böyle çok çok kaliteli bir sistem ya. Ben öyle söyleyeyim. Ben tam şimdi sistemin çalışma şeklini şeysini bilmiyorum da çok kaliteli bir sistem. Neyse sen fazla kafaya takma abi. Gerçi sende kafa var mı orasını da bilemem. Evet, dayıya da güzel bir tag life yaptığımıza göre evet. <laughs> Arabada bizi taklayıp. Buyurun öde parayı. Tamamdır. Geçen bölüm paramızı ödemeden kaçan bir davar vardı hatırlıyorsanız. İyi, bu dayı paramızı ödedi abi. Şöyle bir gene usta çağıralım biz. <laughs> Usta böyle aracımızı yapsın. Evet, ustayı çağırıyoruz. Evet arkadaşlar, ustayı çağırdık ve aracımızı yaptı. Seviyorum ben bu ustayı. Hemen gelip yapıp gidiyor. <laughs> Helal olsun. Gerçekten o ustaya da buradan teşekkür ediyoruz. Şuradan sola döneceğiz. Yeni müşterimizi alacağız. Hop merhaba. Hoş geldin ablacığım, gel. Tabii ki. Let's go please dedi. Yani lütfen gidelim dedi. İngilizcem çok muazzam, muhteşem, böyle fantastik, epik, ultra derece olduğu için ben bunu anlayabiliyorum. <laughs> Allah belamı vermesin ya. Neyse gidelim ya. Ben önüme kırıyor. Önüme kırıyordu, kurtuldum yani. Ultra taksicilik yeteneklerimle durumu kurtardım. Seni de ablacığım hızlı bir şekilde götüreceğiz. Ablacığım derken çarpıldım mı lan ben? Bir şey oldu orada bana. Aman şöyle geçelim. Sen de bugün hızlı bir şekilde gideceğin yere ulaştıracağız. Zaten bizim görevimiz bu ablacığım. Yani gideceğin yere güvenle ulaştırmak. Bak bunun altını çizerek söylüyorum. Başka taksilerde güven yoktur ablacığım. Tek güven bizde. Yani kimse seni böyle güvenli bir şekilde bu derece üst seviye bir güvenlikte götüremez. Niye duruyorsun lan burada? He? Kırmızıda niye duruyorsun lan sen? İnip döveyim mi sen? Neyse. Bak müşterim var. Dua et müşterim var. Davar seni. Seni davar seni. Kırmızıda duruyor ya. Kırmızıda durulur mu? Geçilir. Terbiyesiz adam. Gerçi kırmızı var mıydı orada ya? Niye duruyordu adam? Aman dönecektim ben. Kusura bakma, dönecektim. Sen çekil. Merhaba. <laughs> Ablacığım shit mi ayıp oluyor ya. Allah Allah. Burada terbiyeni takın. Gene biz tek far mı gidiyoruz? Evet. Gene tek far gidiyoruz. Geçen videodaki gibi. Birazdan da hiç farımız kalmasın abi. Geçen videonun aynısı olsun. <laughs> Geçen videoda hiç farımız kalmamıştı. Evet. Böyle döndük. Korktu lan adamlar. Neyse. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve Gazozcu TV'nin Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Direği yıkmaya çalıştım da yıkılmadı abla ya. Yıkılsaydı biliyor musun? O direği pek ben sevmiyorum. Allah selamun aleyküm hocam. İyisindir umarım. Allah aşkına. Ablacım sen bizi nerelere getirdin ya? Hep yokuş buralar. Lan çekil. Ya bu ne boktan bir kaza ya. Bu ne ya? Kaput kaldı orada ya. Neyse şey için yaptım.
Motor su kaynatıyor ablacığım bazen çok sıcak olunca. Dedim ben en iyisi bir takla atıp kaputu açayım. Takla atıp kaputu açtık. Yani şimdi normal açmaya kalksam 2 saat aşağı ineceğim falan. Sen burada bekleyeceksin ablacığım. Arabanın önüne geçeceğiz falan. Bir sürü sıkıntı olacak. Ben dedim en iyisi bir öyle güzelinden bir takla atayım, kaput da açılsın. İşimiz görülsün be abla. Aa, anlatabildim mi? Evet şöyle de şuraya döneceğiz. Sen nereye gidiyorsun abla ya? Buralarda ne işin var senin? Hava da kararıyor. Vallahi ilginç. Senden şüpheleniyorum ben abla. Oh my god'lık bir iş yok. Hiç gayet de iyi. Oh my god'lık falan hiçbir şey yok. Her zamanki halimiz bunlar yani. Hiç öyle şaşıracak da bir durum yok. Ha şurada bizim amcaoğlu. Tanımadı tabii benim al. Amcaoğlu. Lan ne yapıyorsun amcaoğlu? Amcaoğlu benimle yarışıyor. Severdi benimle yarışmayı. Amca oğlu. Bu da dayı oğlu. Hiç problem yok. Bu da dayı oğlu. Tanıdık diye vuruyorum. Yani bizim köyde adettir. Tanıdık olana kafadan girersin. Teşekkürler, iyi akşamlar. Kapıyı da kapatmadı. Ya piç bunlar ya. Vallahi kapıyı kapatmayan piçler ya. Biz gene bir ustayı arayalım. Evet ustamız sağ olsun gene aracımızı yaptı. Abuzer ustaya da teşekkürler. Evet yeni müşterimize doğru devam ediyoruz. Yandım bir yare, bulsak bir çare. Ah onu izliyorum. Hiç problem yok. Hiç problem. Hocam ben seni şöyle bir sollayayım. Az önce de vurduk da kusura bakmadın inşallah ya. Ufak bir çizik oldu orada. Bir problem olmaz umarım senin için. Evet şöyle gece gece gene ilerliyoruz abi. Ekmek parası için böyle millete makas atarak gidiyoruz bakalım. Hayırlısı İnşallah. Nerede bu müşteri ya? Abi müşteri bana gelse ben müşteriye gitmesem daha iyi olmaz mı? Müşteri taksiye gelsin abi. Biz niye gidiyoruz ki? Bak ta nereye geldik bir adam için ya. Vallahi ayıptır ya. Allah! Merhaba ablacığım. Biraz fazla kaçırdık da. Gel kusura bakma biraz. Sen sağa binsen olmaz mı? Dur. Seninle muhabbet ederiz. Şöyle sağa bin. Sağa bin sağa. Sağ sağ. Right door ablacığım. Right door. Sağ kapı ya. Puh. Gidiyoruz işte ya. Bir de let's go please diyor. Terbiyesiz. Sağdan diyorum geliyor illa sola biniyor. Vallahi sizin Allah belanızı versin ya. Ben sizin gibi davar görmedim ya. İlk önce bir taksiye nasıl binilir onu öğrenin. Bu ne lan böyle yol çalışması var burada. Evet şöyle dönelim. Genişten al lan sola dönerken. Sola dönerken genişten aldır. İçeriden dönüyor beni sıkıştırıyor davar. Hava iyi karardı ya. Abla seni de bırakayım da ben eve gideceğim ya. Yeter. Sabahtan beri çalışıyoruz ya. Bıktık ya. Kimler kimler biniyor bu taksiye ya. Vallahi bıktık ya. Geçen gün Ebru Gündeş bindi taksimize. Çok beğendi ama memnun kaldı. Kartımı takdim ettim dedi. Sürekli arayacağım seni yakışıklı dedi. Hırl dedi bana. Tabii bir korktum, tedirgin oldum ama olsun be ablacığım. Yani o da sevdi yani taksimizi. Sen de seversin belki. Ben sana da şöyle kartımı vereyim. Korkma korkma Allah. Hah.
Kartı verirken ölüyorduk ya. Korkma ablacığım, bu bizim kartlar tabanca şeklinde basılıyor. Üstüne biz onu yazı yazıyoruz. Taksici yazıyoruz. Kart basıyoruz. Ben tabancayı çok sevdiğim için o tarz kartlardan bastırdık ablacığım. Evet şöyle dönelim. Şu ablayı da sola doğru bırakalım. Umarım bu da parayı vermeden kaçmaz. Evet geldik ablacığım. Önemli değil. Ne kadar tatlı thanks dedi ya. Evet, taksimizi de şuraya çekelim. Ve bu videoyu da burada noktalayayım. Bu da kapıyı kapatmamış. Hiçbiri kapıyı kapatmamış. Terbiyesizler, küstahlar. Kapat bakayım. Tamamdır. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve gazozsuz kalmayın.